Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar. Bugün Eda'nın benim bisiklet vlogumu çekeceğim. Şöyle şimdi bir bisikleti göstereyim. Şöyle bisikletim. Şöyle güzel bir bisikletim var. Nasıl arkadaşlar? Şimdi e, ben bisiklete biniyorum. Eda da beni çekiyor. Eda e, şöyle tutacaksın telefonu, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi Eda tutuyor. Dur, öyle değil, kendini gösteriyor. Ön kameradan açık. Arkadaşlar dur, ben Eda'yı çekeyim o zaman ben. Eda bisiklete bin.
Evet.
Sürmeye başla.
Oradan mı buradan mı?
Nereden istersen. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bir günde rol, rol videosu da gelecek. Ben baya, bu yedi yaşında bayağı iyi oyunculuk yapıyorum. Hatta bayılma rolü süper hem de. Kaç tür yapabiliyorum. Ay! Arkadaşlar şurada video var. Elim sıkıştı. Ay arkadaşlar çok güneş var.
Hadi ittir beni.
Görüntü birazcık şöyle olabiliyor.
İttir.
Şimdi Eda'yı ittiriyorum. Ha!
Oo.
Bakın bu rampayı ne için kullanıyoruz arkadaşlar?
Oo. Hayır. Dur. <laughs>
<laughs> Dönüş için.
Hayır.
Ay zincir attı. Şaka şaka. Atmadı da.
Hayır. Yapma.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar. Ben bir şey söyleyeceğim.
Hadi ittir beni.
Ah.
Oo.
Hızlı itme. Yavaş yavaş.
Au.
Yavaş.
Arkadaşlar tanıtmıştım Kumla Vlog ikide.
Ve yine biz e, bir kaldık, uyuduk. Arkadaşlar, canım arkadaşlar. Çok güneşli. Evet, demin gittiğimiz yer çok güneşliydi.
Burada beni Cemre izliyorsa da Cemre izliyorsa ona da buradan selamlar demek.
Selam.
Selam vermek istiyorum.
Selam vermemek istiyorum deseydi daha iyi olurdu.
Aşk konularından konuşamıyorum. Yemin etmiştim konuşmayacağım on sekiz yaşına kadar.
Ben tövbe de etmiştim içki ve içki ve sigaraya bu yaşta. Ay arkadaşlar.
İttir beni ya.
Evet dur bir şimdi de ben bir bineyim bisiklete. Bir daha düşme şakası yapacağım, tamam. Ben bir bineceğim bisiklete.
Ben de şöyle bir ineyim. Ver kamerayı bana.
Dur bir. Dur. Ah!
Oh!
Ah! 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 Arkadaşlar of. Bisikletten düştüm. Ah. Uf bacağım. Of.
Ver kamerayı bana.
Arkadaşlar ah. Uf.
Ver ben tutayım. Al.
Hayır. Ya hayır.
Arkadaşlar bunu şaka yaptı.
Evet şakaydı bu. Evet şimdi arkadaşlar bir ben biniyorum.
Ama ben çekeyim.
Ben çekerim.
Ben çekerim.
Ay pardon arkadaşlar. Eda sen beni bir tek ittireceksin. İttirmen lazım. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Arkamda zaten binaları görüyorsunuz. Pardon arkadaşlar. Birazcık sallıyorum telefonu yanlıştı. Ha. Şimdi rampaya çıktık. Ay! Rampaya çıktığımı geri çekelim. <gasps> Oy. Neredeyse düşüyordum.
Yine rampaya çıkacağız.
Ee, tamam. Çek. Eda çek geri. Çarpma bir yer. Bir bisikleti falan. Eda geri çek. Çek. Tamam yeter. Aa. Eda çok hızlı yapma.
Geliyor.
Arkadaşlar gidiyor. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Videoyu like atmanız güzel.
Aa, abone olmayı unutmayın. Kanalımın adını zaten söylememe gerek yok. Bilenler var. Ama lütfen herkese izleyenler söylesin.
Kuzey Macera Dünyası kanalı.
Heh, evet evet. Kanalın ismi bir kere Nilüfer Yıldızı değiştirdim. Bir kere bir gün bir tek Kuzey Sunucu yap, yaptım da sonra değiş sevmedim. O, o, o yüzden bir an kanalımı karıştırmış olabilirsiniz. Benim kanalımdı gene bunlar. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar.
Eda'yı gizli gizli çekeceğim. Bir dakika da benden. Durun bir bisikleti son göstereyim. Yok, çekemeyeceğim Eda'yı. Gitti o. Evet arkadaşlar, kapatıyorum.